Bilmiyorum, bir kısa açıklama yapar mısınız?
Evet.
Canlı yayındayız.
Yoksa biz sorulara başlayalım mı?
Tabii. Şöyle biz az önce sizin de yer aldığınız gibi bir genel basın açıklaması yaptım ben. Tabii soru sormanızı da arzu ettim ama orada değil de bir toplantı odasında soru soralım dediniz. Ben sizden soru bekliyorum.
Tamam.
Kafanıza takılan bir soru işareti varsa sorabilirsiniz. Ben de cevaplayacağım.
Tamam. O zaman ilk ben sorayım başkanım.
Tabii.
Şimdi açıklamanızda başkanım Kiptaş'tan iki daire aldığını söylediniz. Bir tanesini AK Parti döneminde 2002 yılında değil mi?
Hı hı.
Aldığını söylediniz.
Biraz daha yüksek sesle alabilirsek.
Açıklamanızı yaptınız. İkinci dairenin bize verdiğiniz evraklarda baktığımızda 2000 tapu falan almadınız değil mi daha başkanım? İkinci dairenin tapusunu almadınız.
Almadım. Sözleşmem var.
Sözleşmeniz var. 2000 burada
Sizde zaten. 2024 birinci ay.
tamam. Şöyle de bir açıklamanız oldu. Hani bu sizin daire alışlarınız İstanbul Kongresi ile ilişkilendiriliyor ya.
Evet.
Siz de açıklamanızda en son Kiptaş'tan aldığınız dairenin kongreden 3 ay önce aldığını söylediniz.
3 ay sonra.
3 ay sonra.
Sonra tabii.
Önce sonra.
Kongreler 8 Temmuz'da yapıldı.
Evet.
8 Kasım olması lazım. Ben de 2024 birinci ayda aldım.
Evet. Yani burada bence birinci tapuda problem gözükmüyor. Olsa olsa hani onu biz de peşinen bir gazeteci olarak böyledir diyemiyoruz ama bizim de sormamız gereken şey ikinci tapuyla ilgili bize daha net bir bilgiler verirseniz alınış tarihi, kongreye denk gelmesi, bu konuda bizi aydınlatırsanız biz de daha çok bilgiye sahip olmuş oluruz.
Evet. Şöyle burada dekontlarım var.
Evet.
KDV ödediğim tarih belli. 12 tane taksit ve bunu size onun için sundum.
Evet.
Yani aldığım fiyat belli, ödediğim para belli. Resmi banka hesaplarımdan giden dekontlar. Yani daha nasıl kanıtlayabilirim size?
Ya şöyle bir intiba oluşuyor kamuoyunda başkanım.
Hı hı.
Bu
Benim sizden bir bakabilir misiniz ricam? Tarihleriyle beraber miktarlarını söyler misiniz?
İnceledik.
başkanım burada dekontlar var. Bunlar normal ödemeler
Evet.
Son ödeme Ocak ayında yapılmış galiba.
var. Ocak ayında yapılmış herhalde.
Evet. Bir yıl doldu çünkü.
Evet.
Bir yıl oldu.
Sayın Başkanım, peki bu konuyla ikinci tapuyla, ikinci daireyle Arkatlı evler galiba, doğru mu
Hı hı.
Evet.
proje? Anladığım kadarıyla süreç yasal bir şekilde işlemiş.
Tabii.
Bunda herhangi bir problem yok gibi görünüyor. Lakin kamuoyundaki intiba şu. Acaba bu biraz etik dışı mı?
Evet.
Şundan dolayı Kiptaş bildiğiniz üzere İBB'ye bağlı bir iştirak kuruluş ve bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Pendik İlçe Başkanı olan bir insan neden özel bir kuruluştan değil de Kiptaş'ın bir dairesini aldı?
Evet.
Samet Bey, ben Kiptaş'ın müşterisiyim zaten. 2002'de AK Parti döneminde Kiptaş'tan daire almışım zaten. Kiptaş'ı tanıyorum. Kaldı ki Kiptaş'tan tüm vatandaşlar alma hakkı var. Maddi durumu varsa, liste fiyatı ona uygun geliyorsa alabilir. Burada da öyle. İBB'de de Cumhuriyet Halk Partisi'nde de olsa, AK Parti'de de olsa gene alırım. Bunu alma hakkım yok mu zannediyorsunuz? Var. Neden? Tüm halka açık bir satış. Kaldı ki ben Kiptaş'tan değil. Ben Kiptaş'a gitmişliğim de yok. Ben yüklenici firma Asay İnşaat'tan alıyorum. Ve 1 lira, 1 lira iskonto alamadığım gibi vade farkı da koyarak KDV'sini de ödeyerek ödemelerimin makbuzları hepsi burada. Yani bana ödemeyi nasıl yaptın demenize bile gerek kalmayacak şekilde size dosya hazırladım. Bankalar orada. Gidin bankalara sorun. Beraber gidelim. <laughs> Bu paranın oradan gittiğini göreceksiniz zaten. Ya şöyle, bunu zorlamanın bir anlamı yok. Tarihti, zamanlamaydı. Kardeşim zamanlaması o zaman ben ilk Arkat devlerine temel atıldığı zaman gittim. 2,5 milyondu, 2+1 almadı. Ya 7,5'a çıkmış, 7,5'da almışım ben. Demek ki o zaman imkanları müsait değildi veya düşünmüyordum. Daha sonra aldım. Yani Kiptaş'tan daire alma ben 2002'de başlamışım. Kiptaş'a uzak biri değilim. O zaman şunu da sorman lazım. AK Parti'den niye aldın demen lazım Sametciğim.
Onu az önce açıkladınız zaten. Haberde yer vereceğiz onu da.
Evet. Çünkü 99'da büyük bir deprem yaşadık. Bu depremde sağlam binaların ne kadar önemli olduğunu gördük. Ben de Kiptaş'ın sağlam inşaat yaptığını düşünerek, bilerek Erdoğan sitesi Çamlık'ta gittim. Daha Cumhuriyet Halk Partisi yok, ben siyasete girmemişim. Bir daire aldım. Memnun da kaldım, açık söyleyeyim. Güzel de yapmışlar. Burayı da aynı öyle görün bence. Bizim kongrelere denk gelmiş, işte kurultayların iptal etmesi için yoğun bir çaba var. Yandaş basında, AK Parti çevresinde, AK Parti hükümetinde böyle bir çaba olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama arkadaşlar, ben de vatandaşım. Ben paramı vererek almışım.
Evet.
Yani burada benim söyleyeceğim, ben
Başka
Başkanım şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Kiptaş'tan, evet.
Bizim burada ikinci daire ile ilgili sormamız gereken soru şu.
Evet.
Tabii ki de dekontlarınız var burada, o var, bu var burada. Hani hep şunu derler, siyasetçiler hep didik didik araştırılır.
Evet.
Ya da siyasete soyundunuz mu?
Çok haklısın.
Bu araştırılır. Siz bunu düşünemediniz mi? Bu kadar kongrelerin tartışmalı, yoğun olduğu bir dönemde İstanbul Büyükşehir, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait bir belediye ait bir kuruluştan bir dairenin bu zamanda alınacağını, sorun olacağını hesap edemediniz mi?
Hiç düşünmedim. Çünkü usulsüzlük yapmadım. Paramdan aldım. Bir. İkincisi, Niyazi Güneri olarak bir tane belediyede iş teklifim, talebim olmamıştır. Araştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben Mitsubishi yetkili servisiyim. Yıllar önce bu işe başladım. Hatta bir dönemde 2000'li yıllarda 90 kişi çalışanım vardı. Satış da yapıyorduk o zaman. Pendik 4 yoldaydı biliyorsunuz. Şimdi ise satışı bıraktık. Yetkili servisimiz devam ediyor. Beyaz eşya devam ediyor. Yani paramla aldığım bir şeyde tereddüt etme aklımın ucundan geçmiyor arkadaşlar. Bakın, ilçe başkanıyım. Hem İBB'den hem diğer ilçe belediyelerimizden bir kuruş iş almamışım. Bir kere biriyle bana iş verin dememişim. Basın mensubusunuz, araştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben hem ailemin, hem çocuklarımın, hem partimin yüzünü yere düşürmem. Kendimi de zaten Pendik'te yıllardır duruyorum. Birçok her partiden eşim, dostum, arkadaşım var. Her partiden de beni aradılar 2 gündür. Bunu samimiyetimden söylüyorum. Durum bu İbrahim abi.
Tamam.
Buyurun.
Başkanım, öncelikle Kiptaş konusunda zaten 2002'de Kiptaş'tan bir daire satın almış olmanız, 2024'te de bir daire satın alabilme hakkını size veriyor. Bir usulsüzlük orada ben şahsen görmüyorum.
Eyvallah abi.
Ama bu konuda bir suçlama yapılacak olsa şöyle olurdu, dikkatinizi çekerdi. Siz bu daireyi almadan evvel hesabınıza dışarıdan bir yerden bir 7 milyon gelse, kardeşim tam da 2 ay evvel, 3 ay evvel hesabımıza böyle büyük bir para gelmiş.
Hı hı.
Onun için bir şüphe söz konusudur diyebilirdik. Bu da olmadığı için zorlama oluyor. Ama benim soracağım, söylemek istediğim şey şu. Siz bu konuda Yandaş basından fazlasıyla şikayetçi oluyorsunuz. Ama bu konuyu gündeme getiren, ileten yine sizin partililerinizden birisi tam da bu aşamada. Yani sizin partililerinizden birisi gizli tanıklık yapmış. Sizi ihbar etmiş kendisine göre. Basında onun ihbarını değerlendirerek bunu bir haber yapmış. Yapmış olduğu haber eldeki veriler tam olmadan, doğru olmadan, belge sahibi olmadan bu tip haberler yapmak pek doğru değil. Yalçın arkadaşımız ulusal basından bilir bunu. Elde veri olmadan sizin hakkınızda böyle bir haber yapmak teknik olarak gazetecilik jargonunda söz konusu değil. Ama kendi partilileriniz zaten ihbarcı olmuş. Kaldı ki ben mesela sizin açıklamanızı önümüzdeki gazetede ve dün sosyal medyada yayınladım. Sizin açıklamanızı. Böyle böyle bir takım suçlamalar vardı.
Teşekkür ederim.
İlçe Başkanı Niyazi Güneri de buna şöyle cevap verdi. Bunun yansımaları oldu.
Evet.
Sizin partilileriniz beni arayıp ya işte başkan da yanlış yaptı. Biz onu o kadar uyardık. Alma dedik Kiptaş'tan falan diye bunun doğru olmadığı yönünde sizin aleyhinize beni yönlendirmeye çalıştı açıkçası. Siz bence yandaş basından önce kendi içinizdeki arkadaşlarınızla da bir odaklanın.
Evet.
Evet, ben de onu diyecektim. Anlatabiliyor muyum? Basın ikinci
İse bunu zaten ihraç ettik. Partiden ihraç olmuş durumda. Tabii ihraç olduğu için de durmuyor. Esas basının, yandaş basın dediğimi, senin de demin söylediğin gibi ya teyti bir şey yoksa
çok özür dilerim başkan, çok özür diliyorum da MA'ya şey yapıyorsunuz da bu MA ile ilgili değil. Çünkü beni arayan MA'lar değil. Beni arayan demek ki sizinle ilgili kendi partinizin içinde de size karşı tavır almış, size karşı cephe almış, size karşı bu oluşuma karşı hesap içerisinde olan bir grup var.
yani grup demeyelim de 2-3 kişi olabilir abi o.
Metin abinin sorusu, başkanım Metin abinin sorusuna ben ilave yapayım.
Tabii.
Benim odaklandığım ikinci daire konusu vardı ya. Metin abinin dediği gibi bize Cumhuriyet Halk Partilerin bizzat kendi arayıp bize söyledikleri bir de problem yok ama iki de problem görüyoruz diyen bunu Cumhuriyet Halk Partililer söylüyor.
Yani ortada etik problemden bahsediliyor
İbrahim abi
Yani biz sorular bunlara nazara size soruyoruz yani.
yani.
şöyle haklısın, sorabilirsin. Birincisi şu aslında. İki daire kongrede yön değiştirmesi için almış deniliyor. Yani itham çok büyük.
Tam yanlış zaten.
Yani suçlama gerçekten büyük arkadaşlar.
Sizi etik olarak da olsa sizi burada kurtaran şey aslında şu. Tek siz 2002'de daire almamış olsaydınız, tam da bu dönem Kiptaş'tan gidip bir daire almış olsaydınız, etik olarak burada size bir suçlama yapılabilir. Ama siz zaten 2002'de de Kiptaş'ın müşterisi olduğunuz için elde de bir veri olmadan, dediğim gibi sizin hesabınızda bir 7 milyonluk hareket görseydik, 3 ay evvelden falan bir 7 milyonluk bir hesabınıza para gelseydi, o zaman biz de sorardık, kardeşim bu 7 milyon nereden geldi?
Evet, evet, evet. Nedenini de söyledim. Samet de zaten bildi.
Ama elimizde öyle bir veri de yok. Şeyde de Yeni Şafak'ta da öyle bir veri olduğunu düşünüyorum. Suçlayanlar da size aslında rüşvet aldı, para aldı diye değil de etik olarak hata yaptı ikinci daire için suçluyorlar biraz.
Evet.
Sizin kendi parti içindeki çekişmeler yansıyor basına.
Şöyle
Buyurun.
Metin abi parti içinde belki 2-3 kişi bundan uğraşıyor. Öyle de tahmin ediyorum. MA'ya baktığımda öyle. Bunları biliyorum. Zaten parti içinde
Bir MA yok yani başkanım. Bir MA yok sadece.
evet.
Çok MA var orada.
Doğru söylüyorsun. O da çıkacak meydana zaten. Gereken parti içindeki süreç devam edecek. Çünkü benim nasıl biri olduğumu hem il başkanım biliyor, hem genel başkanım biliyor. Bu konuları zaten bugün de il başkanım Halk TV'de gündeme getirecek bu konuyu. Şöyle, benim anlatmak istediğim şu. İki daire almış Kiptaş'tan rüşvet olarak dediğini benim gayem böyle bir şey olmadığını size anlatmak. Bir tanesi 2022 yılı, 23 yıl önce arkadaşlar. Bir tanesi de 2024.
Zaten iddia orada sakatlanıyor bir kere yani, tamam mı?
Evet, 2024'te de haklı olarak İbrahim abi sormasına karşılık diyorum ki benim kanıtım banka, yolladım havaleler. Yani burayı sözleşmede miktar yazıyor zaten. Fiyatı yazıyor. Ben imza atmışım. Islak imzam var. Ödeme şekli var. Bankadan giden dekontlarım var. Ha şunu diyeceksiniz. Ya zamanlama, kongreler şunlar hiç düşünmedim. Çünkü ben çiğ yemedim karnım ağrısı.
Kongrenizde sonra kaç tane aday vardı kongrenizde?
Efendim?
Kurultayınızda kaç aday vardı?
İstanbul Kongresi'nden bahsediyorum.
İstanbul Kongresi'nden bahsediyorum. 3 ay sonra aldım ya abi.
Bir ilçe kongresi değil. İstanbul Kongresi'nden bahsediyorum.
İlçe Kongresi değil.
İlçe kongresi değil abi.
Orada kaç aday vardı?
Orada iki aday vardı. Biri Can Polat, diğeri de Mehmet Yılmaz.
Biri Özgür Özel. Bir de Metin abi.
Yok yok, İstanbul Kongresi'nde.
Özgür Çelik.
Özgür Çelik.
Özgür Çelik. Evet.
Özgür Çelik, evet.
Şöyle bir şey. Ben yıllardır esnafım.
Karşı Özgür.
Gerçekten işim bana yetiyor. Yani bir daire değil, belki 3 daire alacak durumum da var açıkçası. Onu da inkar edemem.
Evet.
Ya şimdi buradaki sorun rüşvet yok. Beleşten daire almak yok. Kiptaş'tan niye aldın? Ya vatandaş olarak benim de hakkım arkadaşlar. Paramı vermişim, almışım.
Avantajlı gelmiş.
Kiptaş ne diyor? Kiptaş diyor ki hiçbir imtiyaz tanımamışız diyor.
Hiçbir imtiyaz tanımamışız diyor. Vade farkını da koymuşuz diyor. Ya art niyetlilerin anlattıklarının tabanı boş olmasını bu kadar büyütüp itibar suikasti yapmalarına ben karşıyım. Sizin de söylediğiniz gibi gazetecisiniz arkadaşlar. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var. Sizin de anneniz babanız var. Doğru olmayan bir haberi rahatlıkla nasıl yayınlayabilirsiniz?
Elde veri olmadan bir insanı suçlamak doğru değil.
Bir insanın itibarını yok etmek. Ya benim partilerim beni biliyor. Pendik'in çoğu da beni biliyor. Ya bilmeyen, tanıyana ben kendimi nasıl anlatacağım? Siz şu an olmasanız, şu naklen yayını yapmasın, ben kendimi nasıl tanıtacağım arkadaşlar? Nasıl anlatacağım? Çünkü ulusal bir gazete, herkes okuyor. Ve 2 gündür telefonlara yetişemiyorum. İnanın arayanın %100'ü, 99 demiyorum. Yanındayız, seni tanıyoruz. Yanındayız, seni tanıyoruz. Mesajlara da bakabilirsiniz. Kanıt yok abi. Bir tane MA bir yalan atmış, İbrahim abi onu haber yapıyor. İbrahim abi yılların gazetecisi. Nasıl yapar abi? Sende vicdan yok mu? Ya örnek gösteriyorum. Yanlış anlama.
Sayın Başkanım,
Sen demez misin ya bu insanın da çoluğu çocuğu var. Bak bu insanın da itibarını yerle bir ediyorum. Bak doğru çıkmayacak. Bu vebali ömür boyu taşıyacağım. Demez misiniz?
Ben de size destek, yani gelen mesajlar genellikle destek mesajları mı diye soracaktım size.
Benim sayfaya girip bakabilirsin. %100'ü son derece destek. Son derece. Yani böyle <clears throat> ölümün arkandayız desteklerim.
Sayın Başkan, bir hakkı da teslim etmek lazım. Yani bu tarz ithamlarla farklı partideki isimler de, üst düzey isimler de muhatap oluyorlar. Ama basının önüne çıkmak ve soruları cevaplamak gerçekten önemli. Hani bu medeni cesaretinizden dolayı teşekkür ediyorum kendi adıma.
Katılıyorum.
Şunu da söylemek lazım belki. AK Parti veya diğer CHP'nin karşısında yer alan partilerden sizinle alakalı, sizin özelinizde çok fazla çatlak ses çıkmadı açıkçası.
Onu da söyleyeyim.
Pendik'in de güzel bir yanı bu galiba. İnsanlar birbirini tanıyor. Belki bu konu hakkında da bir görüşlerinizi alabiliriz.
İnsanlar birbirini tanıyor. Ben de ekleyeyim. Ben aynı şeyi ben de söyleyecektim. Ve Pendik'te sevilen bir insansınız. Her partiden olsun bir ılımlı bir davranışınız var Sayın Başkanım. Herkesle kol kola girip dolaşabiliyorsunuz. CHP'siyle, AK Partisi'yle, MHP'siyle, herkes de sizi, belediye başkanı da sizi seviyor böyle dürüstlüğünüzden dolayı. Ben de sizi yıllardır tanıyorum. İşinizde, gücünüzde uğraşan, Bu CHP'de ilçe başkanı olarak geldiğinizden beri de partiler arasında bir ılım yarattınız, kardeşlik yarattınız. Teşekkür ederim.
Başkanım,
Bir de şunu söyleyeyim. Yandaş meydan değil dediniz ya. Yandaş meydanın yazana değil yazdırana bakacaksınız. Yani.
Evet. Bir cevap vereyim ben Samet arkadaşıma. Güzel şey söyledi Sedat abi. Şimdi Allah var arkadaşlar. Ben Pendik'te eskiyim biraz. Belediye başkanımızın benim böyle bir şey yapmayacağını söylediğini duydum. Belediye başkan vekili, belediye başkan yardımcıları, meclis üyesi arkadaşlarım beni aradılar. Başkanım biz seni tanıyoruz ve biliyoruz. Sizin böyle bir şey yapmadığınızı aramızda da konuşuyoruz. Açıklama yapmaya kalktığında hiç açıklama bile yapmayın. Biz sizi çok iyi tanıyoruz dediler. Ben buradan o arayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Açık söyleyeyim sana. Doğru bir konuya değindim. Belki atlamış oldum. Evet, AK Parti'de arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ben de siyaset yapıyorum. AK Parti ile benim siyasi görüşüm zaten ayrı yollarda. Ama diğer tarafta düşündüğün zaman ben bugün buradayım, siyasetteyim, yarın özel yaşantıma döneceğim. Onlar da öyle. Benim arkadaşlarım, dostlarım Pendikli. Siyaseten yarışırız. Siyaseten birbirimizle uğraşabiliriz. Fikirlerimiz ayrı, aynı olmak zorunda da değil. Ama ben Pendik'te sağduyulu, sağlam, etkili bir siyaset yapmak istiyorum. Hakaret ederek, iftira atarak, belden aşağı vurarak siyaseti doğru bulmuyorum. Bunu yapanlara sormak lazım. Evet Suna Abla.
Güne Bakış Haber'den Suna Anaç Başkanım, öncelikle geçmiş olsun demek istiyorum size yaşadığınız durumdan itibaren. Şöyle bir şey var. Evet, Kiptaş'la ilgili iki tane gayrimenkulünüz söz konusu. Birincisini zaten açık açık söylüyorsunuz. Diğerinde de dekontlarla bizlere de aktardınız. Sadece iletmek istediğim şey şu. Son zamanlarda ama il kongrenizde ama genel kongrenizde vesairenizde bir çatışma var. CHP'nin kendi iç dünyasında bir çatışma var. Siz de acaba bu çatışmanın içerisinde kurban gitmeye elverişli biri olarak mı görüldünüz de acaba böyle bir itibar suikastine yönelik bir durum söz konusu?
Ya onu bilmiyorum açıkçası. Tabii partinin burada Pendik'te İçinde belki 2-3 arkadaşın bana muhalif olduğu, istedikleri olmadığı için bu yola başvurduğunu tahmin ediyorum. Daha önce de basını aradıklarını biliyorum. Daha önce de sosyal medyaya verdiklerinde çok ciddiye almadım açıkçası. Açıklama yapma gereği de duymadım. Şimdi biraz iş ciddi olunca işte dediğim gibi yandaş medyada girdi dediğim için sizlere açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Doğru. Bizim partide belki böyle 3-5 kişi çıkabilir. Bu her partide var. Ancak gazetecilerin de gerçekten doğru haber yapması lazım. Gazetecilerin de kalemini sağlam kullanması lazım. Gazeteci de her gelen yalan iftirayı tespit etmeden yazarsa dürüst namuslu insanları zan altında bırakır. Aile düzenini bozar. İşini gücünü bozar. Siyaset geleceğini yok eder. Benim siyasette yani büyük bir beklentim yok ama özel yaşantımda benim de çevrem var, eşim var, dostum var. Bunlara karşı benim yüzümün ak, alnımın dik olması lazım.
Evet. Bu anlamda zaten bize aktardığınız evraklarla öyle görünüyor. Canlı yayınlarda bunları aktardık zaten. Yanı sıra da açıklamayı da sitelerimizde yayınlayacağız inşallah başkanım.
Teşekkür ederim. Buyur abi.
Sevgili Başkan, ben şunu öğrenmek istiyorum. Sizinle ilgili haber ulusal basında meydana geldi. Şu an burada yerel ve bölgesel yayın yapan gazeteciler var. Bu toplantınızı ulusal basına aktardınız mı? Bununla ilgili bir şeyiniz oldu mu?
Çalışmanız var mı?
Çalışmanız oldu mu?
Şöyle, önce il başkanım bugün Halk TV'ye çıkıyor. <clears throat> O başladıktan sonra duruma bakacağım. Ben önce hani Pendik'in bir gerçekleri görmesi gerektiği konusunda acele ettim açıkçası. Çarşambaya gelmesinin nedeni de dün suç duyurularımı bitirebildim. Çünkü pazar günü Ankara'daydım biliyorsunuz. Pazartesi sabah erken geldim. Pazartesi avukatım da Ankara'dan dönmemişti. Bir gün öyle geçti. Dün suç duyurularını yaptıktan sonra bugün sizden bir araya geldik. İl başkanının açıklamasından sonra duruma bakacağım. Çünkü aldığım bilgiye göre Tunç Soykan ve bir iki arkadaş da Kiptaş'ı aramışlar zaten. Gerçek bilgileri almışlar. Konuyu kapatmışlar. Yani Kiptaş şunu söylemiş kardeşim, böyle böyle demiş. Onlar buradan bir şey çıkmaz diye üzerine gitmemiş. Hani gidilecek bir şey olsa zaten anlatacağım. Ben sadece bu konu biraz da köpürtülen tarafın doğru